Kaldığımız yerden Contraband Police'e devam ediyoruz. İkinci güne tamamlamış olduk. Bu ekranda geçmek istemedim. Şimdi yeni güne başlıyoruz. Bakalım bugün nasıl atraksiyonlar yaşayacağız. Kimler geçebilecek, kimler kalacak. Biraz yer açmamız gerekiyor. Bu yüzden bugün bir gezintiye çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hmm. Ağırlık olmayan kaçak mallar. Okey. Nasıl yapacağız onu? Hmm. Bazı malzemeleri almak için de Vlad'ın mağazasını ziyaret et. Okey. Nasıl yapacağız hakikaten onu şimdi? Ama çocuklarımızla uğraşalım. Çocuklarımızla uğraşalım. Mezarlık git. Polis aracına naklet. Okey. Kaçak malları topla. Nerede? Şuradaydı. Şuydu galiba. Aynen. Tamam. Ver. Alta dursun. Arabada. Aa, deponun ışığı da varmış. Güzel. Tamam, burası açık dursun. Kapatalım. Hmm. Az bir takılmalar var gibi ama bir yandan da akıyor, anlamadım bu arada.
Atajcie waliśmy komandiru.
Eğer çok e, yansıması varsa videoya biraz kısabilirim şeyleri. Çalışma kampı, tutukluları orada bırakacaksın. Varış noktasını görmek için haritayı kontrol et. Bakalım. Burası. Biz neredeyiz? Buradayız. Tamam. Sağa dönüp böyle devam edeceğiz. Buluruz bir şekilde. Başka farlar var. Sirenimiz de var. Güzel. <laughs> Kollarımız var ama kapatayım bir. Ne oldu ya? Herkes bana yol mu verdi? Bir dakika, sağdan gidecektik. Heh. Gerçekten bana yol verdiler. Çok iyi. Sen de verecek misin? Vallahi sen de verdin. Ağaca falan vurdu ama. Ana arkadan konuşuyor bir de. Karat Motel. Allah. Ben bakıyordum neredeyiz diye. Burada bir şeyler vardır mutlaka.
Bir şeyler getirip satıyoruzdur falan belki. Ya da baş farklı bir şey.
Ach, nie tapto.
Son olan fırtına ağacı devirmiş gözüküyor.
Lišto ać astanowa burma proklačku te trievo, ać my nie tap šajati cielo.
İlerleyemiyoruz.
Pochwyćta topornik zugaznictwa, ać zbywać ostalej obstory.
Bagajdan baltayı al. Buradan mı? Hı. Okey. Güzel olmuş bu. Burada envantere böyle yaptık. Tamam. Değil mi?
Choroszno. Pierejno ać powrotny ku policejku maszynu.
Tamam.
My madro cielekta darog.
Devam. E siz nasıl geçecektiniz ki? Ben bunu kırmasaydım. Labor Camp tamam. Güzel bu tarafta. Aa. Hı. Hı, bulduk valla. Karikatka Labor Camp. Tamam. Güzel. Okey. Buradan da geçtik.
Otlikso.
Tam yerindesin.
Eto mestia.
Kapının yanında dur ve bütün tutukların gönderilmesi için emir ver.
Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku всем zaklutników, nażnej poszli ku maszynu.
Çavuş. Mahkumları al bakayım. Hmm, bunlara da para alıyoruz. Çok iyi. Bunlardan da para alıyoruz. Çok iyi.
Nażnej powzitsa szuplistka u włada, a dokupić odrabku instrumentów.
Kapalı. Vlad'ın mağazasını ziyaret et. Buna bir bakayım.
Membinica! Nie tap instrumentów, nie tap kontrabandu.
O da işaretli mi acaba? Hmm. Bak. Kamerayı heh. Böyle. Ver bakalım. Bozmuş olabilirim. Şöyle dönelim. Hı. Bakalım. Bunu nasıl başardığım konusunda hiçbir fikrim yok. <laughs> Küçük bir göl var. Yani oyunun e, haritası, dünyası hoş gözüküyor şu an için. Küçük bir kasaba gibi. Şunu da bir kapatalım. Sanırım henüz First Day patch'ini almadı oyun. Yani hala ilk günden oynuyorum. Bizimki taktik bıçak galiba değil mi? Aynen. altı bar şeyi var. altı çizgi şeyi var. Canı var. Ya da kesme mi diyeyim? Kesme gücü var. Bir de komando bıçağı varmış. Okey. Ee, baltayı yeni aldık. Ama azalmış. Şöyle yapalım. Küreğim yok diye kürek alıyorum. Hmm.
Son duran polis üssü. Ona geçeriz. Aa, bir de bunlar var. Hmm. Tabanca alsak bilemedim ya. Bomba var, cephane var. Tabancayı verir herhalde ya. Tabancayı verir diye tahmin ediyorum. O yüzden iki tane komando bıçak alıyorum. Bir tane de iki tane de taktik bıçak alayım. Bakalım. Hatta şöyle koyalım. Tamam. Levyeye de ihtiyacımız yok. Şu an için full gözüküyor. Üstteki e, etkisi alttaki de e, aletin kullanılabilirliği olarak yorumluyorum. Ne kadar doğru bilmiyorum açıkçası.
Это барсный Тересин.
Ne oldu ya, arkamda şey olmuş, sıra olmuş. Kapıyı açık bıraktım diye mi oldu? Tamam. Buradan da çıktık. Şimdi biraz turlayabiliriz. Burası ne? Kilise mi? Biraz sağıma soluma bakmadan daldım ama. Mezarlık. Kilise dedim ama. Buranın girişi şuradan. Tamam. Şöyle yapalım onları. Şuraya bir geleyim. Hoppa, hoplattım sanırım.
Otlikso. No,
Git ve memur Nabokov ile konuş. Bütün kaçak mallarını teslim et.
А, а я позмышлял вас не те вам аваю. Вать вас иду?
Teğmen Morocco.
Обарсна работа.
Ah, doksan beş.
Вас похвители одровни контрабанду.
Çok verdin ya. Aracı geri binme, sınır karakoluna geri dön. Okey. Onu artık bir sonraki bölümde diyelim. Günümüzü falan bir tamamlarız bugünü. Ama biraz sanki etkisi oldu mu? Psikolojik mi yoksa? Bakalım. Bakalım. Belki de hani kaliteden değil de e, oyunun işleyişinde bir şeyler vardır. Oradan kaynaklı bir durum vardır. Onu göreceğiz. Ben şimdi düşüreyim. Ee, gün bittikten sonra. Sonrasına bakalım. Buraya geldik. Her zaman istasyonun bu tarafta sınırlı değiliz. Doğru. Burada bırakacağım sanırım. Buradan almıştım, buraya bıraktım. Uykuya mı? Tamam, gün bitti o zaman. Ne, hiç bugün kontrol yok. Hmm.
Okey. Günlük masraf yüz elli olmuş. Araç bakımı da var. Kaldı bize iki yüz yirmi beş. Okey. on sekiz sıfır dört. Tamam bakalım.
Stajać! Nasza drobny niepróżna dennaja ać gondra. Wybudwieć, obrabiać, aktor szajadzicieli, chudri gruzku, perewozku na arodnia. Idziecie na przoda, aż proprzać armaśnieje.
Evet. Ee, Andreyev konuşu diye girmedim de bir az önceki ayar gelsin diye kapayıp açtım oyunu. Şimdi bir de böyle bir kontrol edelim bakalım. Şimdilik iyi duruyor durum açıkçası. Gele dursun. Gel bakalım.
Всем шаядicieli transportna gruzku madra walidny transportny dokument.
Evet.
Awajcie propsaju jego dokumenty.
Taşıma belgesi olmalı. İlk olarak ona belgelerini sor.
A Rosko propša amana.
Bir an
Atmatur.
silah çıkaracak gibi geldi. Heh. Conchimento. Hmm.
Obarczny sposób komparantna dokumenta na arawni stanów.
Okay. Bunu
Escie użycie gruzków pisotnika.
yük defterini kullan. Tamam. Aha bunlar habire geliyor mu böyle? Dur bakalım cebimize. Burada bir şeyler var. Dur şu mu? Tamam.
A wiepier użycie pisotnika.
Ha şu.
Liczno всем gruzków eto maszynów.
Bu araçtan gelen yükü saymak için defterini kullan. Notlarını görmek için böyle yap. Tamam. Çıkalım bakalım. Hmm. Böyle okey. Biraz değişikmiş. Gerçekten bir tık değişik geldi. Ha bir de bu var.
Otlikso. A je wierna, a zmożna komparatno waszego pisotnika z transporta ja dokumenta.
Yük dokümanıyla karşılaştırabilirsin. Hmm.
Kontrolać odrawku informacji, chcecie al odprawica szajadziciela ać tajno naszego azroń.
Nasıl yapacağız onu? Ha böyle okey. Ee, iki o neydi ya? İki tane ocak diyor. Üç tane var. İki klozet diyor. Bir tane var. On çimento. Tamam. Bir sabun. Tamam. İki buzdolabı. Tamam. Kimyasal maddeler tamam ama ocakla klozet sayıları tutmuyor. Oradan bire diyeceksin. Burada ne var?
Hmm. on dokuz seksen bir tarihinden itibaren Ulaştırma Bakanlığı Acaristan topraklarında mal taşımacılığına ilişkin yönetmeliği değişmiştir. Yük taşıyanların konşimentoya sahip olması gerekir. Tamam. Kazakhstan Cumhuriyeti. Hmm. Bura nere? Bu bizden mi? Evet. Macaristan. Acaristan ya da. Boris Sergeyev tamam. M altı B altı K N yirmi dört Temmuz'a kadar geçerli. Mayıs'a kadarmış. Ama maalesef olmuyor. İnceleme bitti. Çünkü şeyler tutmuyor.
Vacho Dainara.
Ben acaba şey yaptım ya. Onu işaretlemem gerekiyor muydu? Uymuyor diye. Ona bakmadım. Yani belki oradan bir hata etmiş olabilirim. Aynen. Hmm. Sürücüyü geri döndürmek için özel. Aynen. Tamam. Okey. İlk hatamız olsun. Yani ben otomatik belki işlemiştir diye düşündüm. İşlemiyormuş. Oo. Bayağı dolu senin arkan.
Inogda wam нужно rozprawidzielić gruszków kontrolny i liepier do pracja eć kryjówków pradomiatów.
Burada ne var? Kazakhstan Cumhuriyeti.
Wybrać waszego
Bakalım.
Arosko propszamana,
gruszków pisotnika,
Bakalım.
Atmatur.
wyśliczno przegrózku pradomiatki, aby meszkrytować jego na kontrolna gruzków zona.
Alayım. Andreev konuşuyorsun ama. Ha, yük defterini seç ve esnasında etkileşime geç. Tamam.
Proprzesz, madre ili ostrożnie.
Bunları indireceğiz mi? Tamam. Bunu söylüyormuş galiba.
Eto ono! Siem gruzków as arpastolov, a wie pierwy as można liczyno ili posukati kontrabandu.
Bu kadar bütün e, yük masalarda. Böyle paletlere de koyulmuş. Okey, okey. Tamam. Ee, bu şey miymiş? Muz çıktı. Aha.
Wy pochwycili, a jepier kontrabandiciela ać występku?
Kaçak mıydım? Kaçakçıyı tutukla. Dur dur biraz daha çıkıyor. Nasılsa bunları çöpe atacağız artık. Oo. Fırından bile çıktı yani. Bıçaktır diye düşünüyorum.
Oo. Oo. Buradan da para. Tamam. Sanırım her şeye baktık. Bir arabayı inceleyelim. Sen nereliydin bu arada? Kagastan. Aynen. Bir araçtan inelim ya. Parvis. Burada bir şey yok. Burada. Tamam. Ee, tamam. Burada herhalde yoktur. Var mı? Tavanda falan bir şeyler. Tamam. Görünürde yok. Tamponda falan da yok gibi gördüm ama yine bir emin olamadım. Kapat bakayım. Heh, tamam. Neyse tutuklayalım seni ya.
Ona не тапот.
Tamamsın zaten. Kaçak mı? Kaçakçı tutuklandı. Tamam. Güzel.
A wiepier madro, nasze
Şimdi birkaç taşıtla daha uğraş. Okey. Orayı açık bırakayım da hava alsın. Maximov.
Wać was idu?
Temizle bakayım.
Arosko wariszu.
Yoldaş. <laughs> Tamam. Hı. Sıradakini yollayalım. Bu kimdi?
Snego dajna.
Oo, iyi mi burada ya? Novik. İyi mi ya böyle? Allah.
Snego dajnara.
Hı.
Otlikso, atma wychodzi.
Ay yanlışlıkla şey yaptım ya. Dur. Ee, heh, belgeler.
Arosko propsa amana. Atma tur.
Birleşik Birleşik Rally. Ahdi Kalkan. Tamam. elli iki T bir. Tamam. Aralığa kadar. Eylül'e kadar. Okey. Belgeler iyi. İki saman balyası, bir tahıl çuvalı. Bunu açalım. Hı.
Propsa, madre ilio astaro.
Hı. Aç bakalım. Tamam. Ee, okey. Hmm. Tamam, bunlarda da sıkıntı yok gibi. Bunları geri yükleyebiliyor muyuz?
At Maduro.
Tamam.
Biraz şey yaptık ama artık bu da bizim görev yani. Maalesef. Tip de tutuyor. Bu da tutuyor. Okey. Bir sıkıntı göremedim açıkçası.
Rado Tipsaya man.
Gözümden kaçmış olabilir belki bir şeyler ama.
Atobaczysta.
Baltayla da adamı uğurlamayayım ya. Sahte paralar. Bunları bırakmayı unutmuşum. Hmm, tamam. Okey bakalım. Süper. Kusursuz inceleme. Süper. Teftiş sekiz olmuş. Hmm, güzel, çok güzel. Bakalım bugün de bir bitirelim.
Atajcie.
Yanlışlıkla indiriyorum ikidir ya. Neresiydi? Kagastan'dı değil mi? Ama kamyonun var. Senin bir belgelerine bakalım ya.
Atreć. Atrovrotaj. Ilioneta burdu menositenia.
Senden ben bir şüphelendim ama. Neyse. Ralili, Tuli Rauf, tamam. Numara tutuyor. Kasım'da, Temmuz'da. Okey. Ure. Şunu bir kontrol etmek istiyorum. yedi tane saman balyası var. Tamam. Ona da bakacağım. Tamam. Bu da okey. Şimdi arkaya bir bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ama.
Akro durmajesz menotsa.
Ama sekiz, dokuz ama. Yani sınırın arkasında ikisini <laughs> bırakırsan geçiririm seni. <laughs> Hocam yani aracı geri yüklemem lazım. Pardon. Maksimum.
Ada.
Heh, geri yükle.
Arosko warisz.
Hocam seni maalesef reddediyorum.
Barasto, szybka.
Ben büyük bir hata yapmıyorum. Sen saymayı öğren gel. dokuz tane balya yüklemişsin. yedi yazmışsın oraya. Ya da yedi yazdırıp sonra iki tane daha geçirtirim ben deyip atmışsın. Ben bilmem. Var mı başka araba? Görünürde yok. Günde böyle bitiyor sanırım. Ezeceğim mi beni? Hmm, güzel. <laughs> Bir de bir de laf ediyor. Hadi yoluna. Çok iyi. Niye? Yine yine aynı şeyi yaptın değil mi?
Çok iyi ya. İkidir aynı şeyi yaptım. Haybeye gitti paralar gerçekten şu an. Neyse ne yapalım. Böyle olması gerekiyormuş. Bugünü de kapatalım şöyle. Karikatka sınırında dördüncü günümüzde bitirmiş olalım. Bakalım bu böyle de çok haybeye para gitti ya. Üzüldüm gerçekten. İki tane geçersiz kontrolümüz var. Yani geçerli ve geçersiz yani. İşin güzel yanı o. Neyse. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki bölümde biraz daha dikkatli olmaya çalışayım. Daha iyi, daha yüksek sonuçlar, daha yüksek geçerli kontrollerle devam edelim sonra.